Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Kardemir 3. çeyrek sonuçlarını açıkladı. 51 milyon TL net kar var. Beklentileri 75 milyon TL civarındaydı. Beklentilerin altında. Açıkçası genel olarak ciro tarafında ya da görünen FAVÖK tarafında çok önemli bir sürpriz yok. 1.8 milyar TL'lik bir FAVÖK var. Fakat Erdemir'den farklı olarak kur farkı gelirleri giderlerini de göz önüne almak gerekiyor Kardemir'de TL bilanço olduğu için. Onu da dahil ettiğimizde FAVÖK 322 milyon TL'ye gerilemiş oluyor. Yani aslında ton başına FAVÖK 113 dolar görünürken düzeltilmiş FAVÖK 20 dolar. Bu da oldukça düşük bir rakam. Üçüncü çeyrekteki <coughs> 20 dolar, ikinci çeyrekte 104 milyar, 104 dolar civarındaydı ton başına FAVÖK rakamı. O nedenle açıkçası Kardemir'in sonuçlarını olumsuz değerlendiriyoruz ilk bakışta. Teşekkür ederim.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.